Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni Erkan Meriç videosuyla yeniden sizlerleyiz. Yakışıklı ve karizmatik başarılı oyuncumuz olan Erkan Meriç'ten gelen fotoğrafları sizler için sunuyoruz. Oyuncumuz tatile devam ediyor. Arkadaşlarıyla tatilin keyfini çıkaran oyuncumuz izleyenleri için fotoğraf paylaşmayı da unutmuyor. Oyuncumuz bakalım hangi dizilerde yer alacak? Yeni haberler, yeni paylaşımlar geldikçe sizlere aktaracağız arkadaşlar. Bunun için kanalımızı izleyip takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da fikirlerinizi bildirirseniz çok seviniriz. Şimdilik herkese hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.